Arkadaşlar bugün uzun zamandan sonra numaralarla boya oynuyorum arkadaşlar. Gökalp Oyun ile birlikte.
Hoş geldiniz.
Yanımda kardeşim de var.
Hoş geldiniz videoya.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bu resmi bugün bunu seçtim. Bu resmi boyayacağız arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Şimdi ilk başta böyle bir renk çıktı. Ya, koyu yavru ağzı gibi, bilmiyorum.
Ben ya- yanlış yaptım ya.
Burası çok küçük. Şunu şuraya koyalım. Hatırlatma, iki gün sonra okullar açılıyor. Pardon. Evet, iki gün sonra okullar açılıyor.
O kadar son üç gün yat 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 yat.
Arkadaşlar. Ha arkadaşlar evet, yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. Bulamadım arkadaşlar. Son bir tane şey kalmış da bulamıyorum şu an onu. Nerede olabilir? Ha? Hiç bulamadım. Şuralara falan bakalım da. Bakın şurada küçücük bir uç var ama değil. Şimdi bir şunu kullanalım bakın. Bakın çok küçük bir detaymış. Şimdi böyle bir şey, böyle bir turuncuya benzer bir renge geçtik. O ayrıntının olduğu yere hep bakacağım arkadaşlar. Siz de görürseniz, yani görebiliyorsanız bilmem de. Daha çok varmış. Bakalım şöyle. Bence çok güzel bir şey çıkacak sonunda. Part iki yapmamaya çalışıyorum. Yani o yüzden olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Yok gözüküyor. Daha yarım o duruyor arka. Ha arkadaşlar bakın. Çiçeğin turuncu yerleriymiş. Şöyle burada da atladığım olabilir. Çünkü yine küçük. Bunlar mandala diye geçiyor. Mangala da olabilir, bilmiyorum. Ama mandala galiba. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi ilk önce bunları yapacağım. Çünkü bunlar hemen tık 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 diye oluyor.
Of ya.
Arkadaşlar boyamamıza devam ediyoruz ve bir yandan kardeşim de bulamıyor.
Yine yanlış.
O da oynuyor bu arada arkadaşlar. Yani kendi şeyinde, telefonunda.
Bulamadım. Evet, buldum. Şimdi boyarsak oluyor ama. Yine de bakalım arkadaşlar. Ben şu an ha, bulamadım. Buldum. Hala varmış. Yok. Hmm, arkadaşlar şöyle bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bunu bir türlü bulamadım. Siz görebiliyor musunuz? Şu çiçeğe de bakalım da. Arkadaşlar bunun rengine bakacağım şimdi. Şurada görebilirsiniz. Bu kırk renkliymiş. Aa, bakın çok benziyor renkleri. Arkadaşlar bunu bulamadım. Gözükmüyor. Şurada bir yerde yok. Arkadaşlar iyice aramam gerekiyor bulmak için. Ve asla bulamıyorum. Şimdi üç tamam. Burada bir yerde olması gerekiyor. Burada var. Burada var. Başka? Allah Allah. Şuralara bakmaya çalışıyorum. Şu yirmi altının yanındaki kısımlara. Ama yine de bulamıyorum. Ay çok kafam karıştı. Şurada olabilir mi diyorum ama olamaz. Şimdi boyadığım yerlerin yanlarına bakıyorum ben. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Çünkü burada reklam izleyeceğim. Geldi mi arkadaşlar? Şimdi ben dörde geçtim üçü tamamlayıp. Tamamlayıp. Bu da böyle bir mor gibi, bordo gibi, mor ve mor ve bordonun karışımı bir şey gibi veya kırmızı işte, bilmiyorum. Bakın şuralarda bir sürü şeyler var. Bu arada ben e, iki tane ipucu aldım. Bir tanesini kullandım arkadaşlar. Şu çiçeğe bakalım. Ha, bir dakika, çiçeğe bakmadan. Çiçek T yok. Bu bitti arkadaşlar. Şimdi çiçeğine bakalım. Yok. Burada var. Bu da pembeye benziyor. Bordoyla ım, beyazın karışımı gibi. Şimdi şöyle şunu alalım. Arkadaşlar bu bayağı uzun sürecek bence. Ben kolay diye ım, seçtim bunu ama bilmiyorum. Part iki yapma, yapmamaya çalışıyorum ama arkadaşlar. Ara sıra durdurabilirim arkadaşlar. Yani sorun ol-, olur mu bilmiyorum.
Arkadaşlar bulamıyorum. Bulamıyorum arkadaşlar. Ha, buradaymış. Bunu da tamamladık. Hmm, bu da çok tatlı bir pembeymiş. Şöyle. Bu hep pembenin veya işte turuncunun tonlarına benziyor arkadaşlar. Bakın çünkü çok benzemiyor mu tüm renkleri? Mesela şu turuncu, bu yavru ağzı. Bakın göstereyim. Bu turuncu, bu yavru ağzı, bu pembe.
Benim resmim bu arada çok güzel.
Bu birazcık daha koyusu arkadaşlar. Öyle gidiyor işte.
Benim resmim seninkinden daha güzel.
Ne yapabilirim?
Yiyebilirsin.
Şöyle bulamadım yine. Yok yok. Siyah olan yerleri hep orada diye anlıyorum ben. Anlatamadım ama. Neyse arkadaşlar. Yine bu ipucunu alacağım. Şurada gördüğünüz ipucunu alacağım bakalım. Bakın buradaymış. Yine başka da varmış. Bu kadar yakınlaştırm bu kadar yakınlaştırmıyorum. O yüzden göremiyorum arkadaşlar. Ama burada da küçük şeyler var. Şöyle bakın ekran bayağı şey oldu. Şöyle burada da varmış. Şuralara bakıyorum ama bulamadım arkadaşlar. Bildirim geldi bu arada. Hmm, arkadaşlar ben bunu yine bulamadım. Buralarda olabilir mi diyeceğim ama yoktur. Altıncı renk. Yok bulamıyorum arkadaş ya. Yok. Ne kadar baksam yok. Bak şurada hep yirmiler görüyorum. Gördüklerimi yapayım diyorum ben de. Bulamadığım illaki çıkar bence arkadaşlar. Bakın burada çiçeğin rengi yok. Ha arkadaşlar şimdi böyle e, nasıl desem fazla değil de büyük gözüken renkleri boyamaya çalışıyorum. Ben burada mesela. Burada çiçek de varmış arkadaşlar. Bakın.
İlla ki çıkacaktır ortaya yani. Başka bir şey bilemezsem bilmiyorum ama tüm her şeyi yaparsam onu bilemezsem çıkacaktır ortaya bence. Ben öyle düşünüyorum. Şunu da atlamışız. Tamam. Burada küçük şeyler var. Bunu atlayacağım. Bunu da atlayacağım.
Ben bir yere atladım sanki, bulamıyorum.
Arkadaşlar şurada bir yerde altı görmüş. Yok yedi görmüştüm pardon. Mesela buradaymış arkadaşlar. Çiçeğimizi tamamladık. Bakın mesela burada da bir siyah varmış. Ama o kendiliğinden yapılmış arkadaşlar. Kesinlikle hiçbirini ben yapmadım. Ben videoya başladığımdan beri boyuyorum. Arkadaşlar. Galiba part ikisi gelecek arkadaşlar. Bilmiyorum ama şöyle yine boyuyoruz. Bakalım yine. Bitmedi mi? Yine bir şey kaldı arkadaşlar. Her zaman bu oluyor bana. Siz de böyle boyadığınız zaman oluyor mu size? Bakın arkadaşlar buradaymış. Yaptım bunu. Kesin burada da bir şey çıkacak. Bakın burada da burada çıktı. Yani bir yerde de burada çıktı. Bir koyu mor galiba bu. Çok koyu değil ama koyu yine de biraz. Nerede olabilir? Başka? Göremiyorum arkadaşlar. Burada hangisi, hangi renkmiş? otuz beşmiş. otuz beşi bulalım. Boyayalım. on dokuz nerede? Bir dakika bu arada. otuz dokuz, otuz beş mi? Kaç? Evet otuz beşi tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. otuz altı ne, neler varmış? O arkadaşlar bu da su yeşiline benziyor. Neyse bunu bıraktım. sekize geçtim. Göremiyorum ama şu an arkadaşlar. Mor nerede olabilir sizce? Buralarda olacağını düşünmüyorum. Şu yanlara bakalım.
Benimki çok güzel.
Buradaymış. Evet bitti. dokuza geldik arkadaşlar.
Sen
Bunlar da kenarlar galiba. Kenarlardan mor diye gidiyor. Galiba evet. Gökkuşağı renklerinde yine mandalamız. Yine yanlış söylemiş olabilirim. Bitmesi gerekiyor. Bitmedi. Hmm, şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Şurada var. Bu kenarlara da çok dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir detay var bunlarda.
Şurada var. Bu da bitti arkadaşlar. on bire geçtik. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bayağı yaptım ben. Neredeyse üç renk kaldı. Bu da şunların rengi arkadaşlar. Yani siz çok izlemeyin dedim. Çok kısa, yani çok kısa demeyeyim de orta bir video olsun dedim arkadaşlar. Ben bu kadar yaptım. Şimdi bu çiçeğimiz kaldı arkadaşlar. Bakın şurada çiçeği, çiçeğin şeylerine. Bu arada arkadaşlar, ay nereye basıyorum ben? Ee, neydi? Unuttum ya. Neyse. <laughs> Unutunca mi? Aklıma gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Arkadaşlar bu boş mu kaldı? Ha, arkadaşlar bu boş kalmamış. Çok açık bir sarı olduğu için bayağı şey olmuş arkadaşlar. Bu videomuz da bitti. Bakın arkadaşlar nasıl yapıldığı gösteriliyor burada. Bunu da göstereyim. Bakın şöyle izliyor şu an arkadaşlar. Bakın böyle oldu. Bu videomuzda ve resmimiz de bitti. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar pardon ben durdurmuşum. Bay bay.